Size sesleniyorum. Eşinizin yanında ama gözünüz telefonunuzdaysa, o gözler başka birine dönebilir. Bu sadece bir itiraf değil, benim hikayem. Mutfağın lambası sönüktü, sadece buzdolabının ışığı vardı. Tezgaha yaslanmış, elimdeki çayı karıştırıyordum. Salondan gelen ışık ise kocamın telefon ekranından yansıyordu. Oradaydı ama yoktu. Aynı evdeydik ama farklı dünyalarda. O bana canım dediğinde artık bir anlamı kalmamıştı. Saatlerce ekran kaydırıyor, bir kere bile gözümün içine bakmıyordu. Yalnızlık, evliliğin içindeydi artık. Ve o gün, o akşam, evimize gelen bir ses, bir adım, her şeyi değiştirdi. Evin boş odasında kalacak olan Emre, eşimin kuzeniydi. Sadece birkaç günlüğüne bizde kalacaktı. Ama ne gariptir. Bazı misafirlikler, ev sahibinin hayatında kalıcı iz bırakır. Ben bunu çok sonra anladım. Ve o gece çayım soğurken, içimdeki kadın ilk kez ısınmaya başlamıştı. Emre'nin gelişi evde yeni bir enerji yaratmıştı. Odanın kapısından girerken gülümsemesiyle gözümün içine baktı. Uzun zamandır biri bana öyle bakmamıştı. Kocam ona selam verirken bile gözünü telefonundan kaldırmadı. İnternette bir şeye bakıyordum, dedi sadece. Bense içimden geçirdim. İçinde bana dair bir şey olmayan o internet, seni benden daha çok tutuyor. Emre eşyalarını odaya yerleştirirken ben çay koymaya gittim. Yanıma geldiğinde teşekkür etti. Yoruldum biraz ama iyi geldi burası, dedi. İçindeki sıcaklık sesine yansımıştı. Kendimi fark etmeden aynada kontrol ederken buldum. Saçımı düzelttim, rujumu tazeledim. Ne yapıyorum ben? Ama kalbim aklımdan önce davranıyordu. Kocam hala kanepede, hala ekrana gömülüydü. Ben ise yan odadaki adamın varlığında kendimi yeniden hissediyordum. İlk defa, uzun zamandır ilk defa. Bir kadın olduğumu hatırlıyordum. Gece olmuştu. Ev sessizdi. Kocam, ışığı kapatmadan telefonuyla birlikte uyuyakalmıştı. Ekran hala yanıyordu, tıpkı içimde yanan bir şey gibi. Ben ise mutfakta su içiyordum. O anda Emre kapı aralığından çıktı. Üstünde sadece gri bir tişört ve eşofman vardı. Saçları dağınık, gözleri uykulu ama dikkatliydi. "Uyumadınız mı?" dedi yavaşça. Başımı salladım. Alışamadım bu sessizliğe galiba. O da gülümsedi, ben de. Kalabalıkta huzuru, huzurda kalabalığı özlüyoruz bazen. Bir an sessizlik oldu. Sonra içimde bir şey kırıldı sanki. Bazen evin içindeki yalnızlık sokaktan daha sessiz oluyor, dedim.
Sözlerim dudaklarımdan değil, ruhumdan çıkmış gibiydi. Göz göze geldik. Birkaç saniye. Ama içinde yılların boşluğunu dolduracak kadar doluydu. Hiçbir şey söylemeden odasına döndü. Ama arkasından gelen kokusu yalnızca sabun değildi. Bir erk vardı, sıcaklık vardı, hayat vardı. Ve ben. O gece ilk defa kocamın yanında değil, yan odadaki yalnızlığın içindeki sıcaklığa sarılıp uyudum. Ertesi sabah kahvaltı sofrasında üç kişiydik. Ama sadece ikimiz göz göze gelebiliyorduk. Kocam, her zaman olduğu gibi ekranına bakıyordu. Ben ise Emre'nin uzattığı ekmek sepetini aldım. Parmaklarımız değdi. Elektrik gibiydi. Benim elim biraz uzun kaldı. O fark etti ama bir şey demedi. Sadece bakışları biraz daha derinleşti. Sanki her hareketimizi görmeyen biri vardı masada. Ama biz gölgelere konuşuyorduk. O gün Emre evden çıktı, biraz dolaşmak istediğini söyledi. Kocam sormadı bile, başını telefondan kaldırmadı. Ben sessizce mutfağı toplarken pencereden Emre'yi izledim. Adımlarını, yürüyüşünü, sırtını. Akşam üzeri geldiğinde elinde küçük bir kese kağıdı vardı. İçinde bir sabun, bir mum, bir not. Kadınlar kendilerini hatırlamalı bazen. Kalbim bir anda hızlı hızlı atmaya başladı. Sanki birisi bana yıllardır beklediğim bir mektubu geri getirmişti. Ve ben okumaya cesaret edemiyordum. O gece, kocam yine telefonuyla uyudu. Ama ben, yan odadaki sabunun kokusuyla, bir kadının yeniden doğuşunu hayal ederek uyudum. Sabah erken kalktım. Camı açtım, içeri serin bir rüzgar doldu. Emre bahçede oturuyordu, kahvesini içiyordu. Sessizce yanına gittim. Elinize sağlık, dedim, mumu kastederek. O sadece, hatırlanmak güzeldir, dedi. İlk defa yüzünü uzun uzun inceledim. Sakalı tam tıraş olmamıştı. Ama orada bir sıcaklık, bir güven, bir bende kal hali vardı. Kahvemizi birlikte içtik. Konuştuk ama öyle her şeyi değil. Sadece gözlerin anlattığı şeyleri. Günün ilerleyen saatlerinde kocam arandı, iş için dışarı çıkması gerekti. Geç dönerim, dedi. İçimde garip bir kıpırtı oldu. Sanki gökyüzü bana hazır mısın, diye fısıldadı.
Akşam oldu. Emre mutfağa geldi. Ben yemek hazırlarken bana yardım etti. Omzuma yanlışlıkla dokunduğunda içimden geçen o hissi anlatamam. Dokunmamıştı bile doğru düzgün ama tüm bedenim yanıt verdi. Yemek yedik. Sessizce. Kelimeler değil, suskunluklar konuşuyordu. Ve o suskunlukta ilk defa bir erkeğin sadece bana baktığını hissettim. Yemekten sonra bulaşıkları yıkarken yanıma geldi. "Kurulayayım mı?" dedi. Gülümsedim, sadece başımı salladım. Yan yana çalışırken ellerimiz birkaç kez çarpıştı. Ama o anlar kısa sürse de içimde yankısı büyüktü. Gülüşmeler uzadıkça mesafemiz kısaldı. "Bir şey söyleyeceğim," dedi birden. Yüzüne baktım. Sustu. Ama bakışları devam etti. "Sen, iyi misin?" Sadece bu kadar. Cevap veremedim. Boğazımda düğümlenen kelimeler vardı. Ben iyi değildim. Ama yıllardır kimse bunu sormamıştı. Kocam, aynı evde bir yabancı gibi. O ise birkaç günde beni görmüş, duymuş, hissetmişti. O gece balkon kapısını açık bıraktım. Emre de oradaydı. İkimiz de ayrı sandalyelerdeydik ama aynı sessizlikteydik. O sessizlikte sanki bir adım daha atacaktık ama tutuyorduk kendimizi. İkimiz de yanlış yapmamak için bekliyorduk. Ama neyin doğru, neyin yanlış olduğuna kim karar veriyordu artık? O gece uyuyamadım. Salona indiğimde Emre hala ayaktaydı. Bir battaniyeye sarılmış, pencereye bakıyordu. Dışarıda yağmur başlamıştı. Beni görünce ürkmedi. Aksine hafifçe kımıldadı ve pencerenin yanındaki koltuğu gösterdi. "Gel," dedi sadece. Sanki yanıma otur değil de bana yaklaş diyordu. Oturduk. İkimiz de konuşmadık. Sadece yağmurun sesi vardı. Ve gözlerimiz birbirine dönüktü. Ben, onun gözlerinde, yıllar önce kaybettiğim benliğimi buluyordum. Yavaşça elimi tuttu. Ne acele etti. Ne çekindi. Sanki yıllardır eksik olan bir temas tamamlandı. Tenimin altında bir ürperme. Kalbimde bir boşluk doldu. Sanki her şey böyle olmalıydı dedirten bir andı. Ama henüz daha ileri gitmedik. O gece sadece birbirimizi tuttuk. Bir kadın olarak ilk kez bu kadar görülmüş, bu kadar anlaşılmış hissettim. Ve o an, içimden geçen tek şey şuydu. Yanlış zamanda, doğru kişiyle karşılaştım.
Sabah olduğunda içimde hem huzur hem huzursuzluk vardı. Birlikte geçirdiğimiz o geceyi kimse bilmese de, ben artık aynı kadın değildim. Bir çizgi vardı ve biz onun kıyısında durmuş, geri adım atmamıştık. Ama atmamamız sonsuza kadar sürecek miydi? Kocam eve dönmüştü. Yorgundu. Suratı asıktı, beni fark etmedi bile. Ne sordum, ne cevap aldım. Yıllardır süren bu sessizliğin içinde yeni bir sessizlik taşıyordum artık. Vicdanım. Emre kahvaltıya inmedi. Mesaj attım. İyi misin? Cevap, sen iyiysen, ben de iyiyim. Kafam karmakarışıktı. Her şeyin ortasında yalnız bir kadındım. Ama ilk kez, yalnızlığımda biri vardı. Beni yargılamayan, susturmayan, anlamaya çalışan biri. O gün boyunca göz göze gelmedik. Ama her geçişte bedenlerimiz birbirine dokunmadan geçti. Ve o dokunmayan yakınlık, dokunmaktan daha fazlasını hissettirdi. Gece olunca balkon ışığı yandı. Bu, onun çağrısıydı. Yine balkona çıktım. Ama bu sefer, içimde daha fazla soruyla. Yan yana oturduk. Sessizce. Ama bu sefer sessizlik, bekleyen bir fırtına gibiydi. Emre'nin bakışları bu kez daha uzun sürüyordu. Gözlerini kaçırmadı. Ben de kaçamadım. Sanki o gece içimizde tuttuğumuz her şey şimdi dışarı sızıyordu. Balkonda yaz akşamının hafif rüzgarı saçlarımı savururken bir adım daha yaklaştı bana. Yine hiçbir şey demedi. Ama gözleri konuştu. Bunu yapamayız, dedim usulca. Ama sesimde isyan yoktu, ikna etmeye çalışır gibi de değildim. Belki de yapın diyen ses en çok içimdeydi. Elini yanağıma koydu. Teni sıcaktı. Ve o sıcaklık, yıllardır hissetmediğim bir şeyi yeniden canlandırdı bende. Kadınlığımı. Öne eğildi, dudaklarımız birbirine yaklaşırken son anda durdu. Emin misin, diye fısıldadı. O an, kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Emin olmak değildi mesele. İhtiyaçtı bu. Görülmeye, hissedilmeye, bir kez bile olsa sen olmaya. Ve dudaklarımız buluştu. İçimde yılların bastırılmışlığı, özlemi, çaresizliği. Hepsi o öpüşmeye aktı. Bir anda her şey sustu. Yalnızca ikimiz vardık.
Ve o an, ne eşimi, ne evliliği, ne geçmişi düşündüm. Sadece oradaydım. İlk kez, sadece orada. Sabah olduğunda Emre çoktan gitmişti. O gece yaşadıklarımız, odamın her köşesine sinmişti ama sanki hiç yaşanmamış gibiydi. Yastığımda kalan kokusu, tek gerçeğimdi. Aynanın karşısında durdum. Gözlerime baktım. Ben kimdim artık? Bir yandan suçluluk. Bir yandan özgürlük. Ama en çok da uzun zaman sonra gelen görülme hissi vardı içimde. Artık sadece bir eş ya da anne değil, bir kadındım. Kocam hala aynıydı. Evde ama yok gibiydi. Onu hala seviyordum belki. Ama sevilmek bambaşka bir şeydi. O günü sessiz geçirdim. Emre'yi görmedim. Ama mesajı geldi. Sadece bir gece değil, seni gerçekten anladım. Ve saygı duyuyorum. Sen bir seçim yapmadan ben gitmeyeceğim. O an anladım. Hayatta bazen yanlış gibi görünen şeyler, seni sen yapan doğruya dönüşebiliyordu. Ben kimseye hesap vermeyecektim artık. Kendime bile değil. Bir karar vermem gerekiyordu. Kalmak mı, gitmek mi? Affetmek mi, yeniden başlamak mı? Belki bu hikaye burada biterdi. Belki de yeni bir hikayenin tam ortasındaydım. Peki sizce bu kadın ne yapmalıydı? Yanlış bir anda gelen doğru bir adam, her şeyi değiştirebilir mi? Yorumlara yazın, abone olmayı unutmayın. Her itiraf bir başka hayata ayna tutar.